Selamlar dostlar, ben Atahan. Bugün tekim. Hemen seriden bir video çekeceğim. Ee, son Kanto sohbetleri videomuza gelen bir yorum var Eren arkadaşımızdan. Ee, T C G Live nasıl giriş yapılır diye video atın. Hani girene kadar canım çıktı. Bununla ilgili Türkçe bir içerik yok. Ben de logout yaptım. Sıfırdan şimdi oyunu açacağım. Geldi. İlk çıktığında daha da sıkıntılıydı bu oyuna giriş yapmak. Fatih girebilmişti. Ben girememiştim. Şundan dolayı giremediğimi çözdüm. Bilgisayarın klavye dilini ya da bilgisayarın dilini İngilizce yaptım ve girebildim. Sonra Türkçe'ye çevirdim. Tekrar bir hata almadım. Hata alıyordum. Ne klavye çalışıyordu ne şifre yazabiliyordum. Bir şey yapamıyordum. Yine bazı e, harflerde mesela sıkıntı var. Mesela şu an bilgisayarım Türkçe olarak değiştirmiştim en son, hala öyle. Evet. O problem devam ediyor. Şu an yazamıyorum bakın klavyede. Klavye sesi geliyordur belki. Şimdi bilgisayarı İngilizce diline çevireceğim. Böylelikle açılacak. Şu an bilgisayarı İngilizce yaptım. Bakın harfler de düzeldi. Devam ettiriyorum. Şimdi oyuna girdim. Bu yükleme ekranının da şöyle bir sıkıntısı var. Bu yükleme ekranında mouse'a böyle bir ya da iki kez tıkladığınızda abi oyun hata veriyor, tekrar baştan yüklüyor. Böyle bir sıkıntısı var. O yüzden boş alana burada bir şeylere tıklamayın. Ya da bende sadece belki öyle oluyordur. Ama sanmıyorum tek bende olduğunu. Ufak ufak düzelecek şeyler bunlar. Yaparlar yani. Fazla da bir şey beklememek lazım Nintendo'dan, Game Freak'ten. Hala eski halini özlüyoruz oyunun. De girdiniz. Hemen arayüzü de hızlıca bahsedeyim. Ranklı, rank sistemli bir oyun. Casual oyuncular, standart, expanded beta, ona göre destelerinizi hazırlayabiliyorsunuz. Profil kısmınız var, kıyafet vesaire. Bunları deneme yanılma çözersiniz zaten buraları. Deck kısmınızda oyunun size hazır verdiği deckler var burada. Benim birkaç kendi yaptığım custom deck'im var. Battle Pass <clears throat> maç yaptıkça, günlük görevleri yaptıkça burada size dolduruyor. Adım atlıyorsunuz ve ona göre ödüller veriyor. Premium alırsanız daha güzel ödüllere sahip oluyorsunuz. Shop kısmında expansion'a gidip yeni veya eski team deck'leri alabilirsiniz. Hala Sun and Moon gelmedi. Duyurdular halbuki geldi diye ama henüz oyunun içinde ben görmedim. Bölgesel geliyordur belki. Redeem code kısmı var. Buradan token alıyorsunuz. Burada hazır bundle'lar var. Elmaslar sayesinde alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi hazır ben bu videoyu çekmişken Battle Pass'te benim üç tane Obsidian Flames Booster Pack'im var. Sizle birlikte bunları açalım. Böyle bir heyecan olsun.
Hadi bakalım. Togepi, Reverse Holo. Aa, geçenki videoda yeni kartları incelerken bu trainer kartını beğenmiştik. Hop. Getta'yı da beğenmiştik. Hololu geldi. Süper oldu. Aradığımız trainer kartlarıydı. üç tane elimizde oldu ondan. Hadi ver bize güzel bir Charizard çıkar ya. Abi Çin Pokemon'u görmek istemiyorum ve Allah Allah, ben sınanıyorum abi. Neyse, sağlık olsun. Fatih'le hoşumuza giden iki trainer'ı çıkardık. Bu arada olmayan kartları da şöyle alabilirsiniz. YouTube'dan atıyorum bir custom deck beğendiniz. Birisi yapmış, siz de onu yapmak istiyorsunuz. Oluşturuyorsunuz bir deckinizi. Mesela şu an oluşturduğum şu Lucario'ya gireyim. Hmm. Pokemon. Diyorum ben de olmayan kartları da göstersin. Şu karttan bende yok. Aipom'dan sıfır. Exchange hakkınızla şurada biriken en sağdaki para birimi, artık buna ne diyorlardı ki? Yeşil bir şey neyse, sağdaki para biriminden mesela bir, bir kartı kırk tane veriyor. Direkt alırsınız. iki kart seksen, üç kart yüz yirmi. Eskiden böyle bir sistem yoktu. Online olarak trade yapıyordunuz insanlarla. Bu arada bunun adı ne? Exchange Coin. Okey, çok mantıklı. Bu coin, kristal exchange coin. Okey. Bunu exchange coin diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi böyle exchange yaparak olmayan kartları elde edip istediğiniz custom'daki oluşturabilirsiniz. Bu kadar. T C G Live'a giriş bu şekildir. Bilgisayarınızın dilini İngilizce yapıyorsunuz. Giriyorsunuz. Daha sonra Türkçe yaptığınızda düzelir diye umut ediyorum. Ben de düzeliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.